Güzelim hala bıraktığın gibiyim. Sensiz bitmeyen cigaramla, her dumanda bitmeyen dert ve kederle. Üstüme geliyor kahpece duvarlar. Anne yardım et anne, sen söyle anne, ben ne yapayım be? Onsuz yaşamak bana da zor be. Gel gel bir gül kahpe.
Lan söyledin sen bana kahpe, sigaraya vurdum döndüm deliye. Anam soruyor derdin ne diye, boş ver anam bilen bilir be. Derdimi anlattım ben yine sana, getirdiler beni bir oyuna. Dost dediklerim sattı gitti, benim en çok zor bugünümde. Yoruldum artık, yürü git yoluna. Allah'ım yardım et bu kuluna, dayanamaz oldum ben bu acıya. Yazıyorum adını jiletle koluma, sensiz yürürken hatırladım o geçmişteki günlerimizi. Ağlıyor ağlıyor gözlerim, sen yoksun ya yanıyor yüreğim. Tutunacak dalım kalmadı anne, yok ki benim derdime bir çare. Kolu kanadı kırık bir bedenle geliyorum işte ben bir hevesle. Mutlu günlerim ziyan oldu, umutlu gözlerim kanla doldu. Sardığım sigarada fayda etmedi, güneşi görmeden güllerim soldu. Bak köşe başında bekliyorum seni, gelecek misin? Hadi söyle bana, kalbim yaralı, bırakıp da gittin. Mutlu musun şimdi, neredesin sevgilim? Bugün isyan günü, dinleyin dostlarım. Yanıyor bedenim, görmez gözlerim, kahrolmuş benim yanıyor içim. Sevgimi görmeyip gülüp de geçiyor. Ey vefasız kızı, ne yaptım ben sana, bıraktın beni yarı yolda. İsyan ediyor yaralı bu gönlüm. Allah'ım Allah'ım yardım et bana. Tükendi nefesim, kalmadı derman. Senin yanındayım, affet Allah'ım. Sevdiğim zalimin katili oldum. Sevgimi gömdüm ve artık mezara. Dünya yansa da gelmez umruma. Sevmişim dostlarım kara toprakta. Ahiret unutma, çıkma karşıma. Döneceksin sen de bir gün buraya. Hasretin yaktı, ellerim kanlı, kalbim yaralı. Biliyorum güzelim, neredesin sevgilim? Dön artık geri, özlüyorum seni. İçimdekileri döktüm ben sana, benim olacaktın ölüm olsa da. Kanlı kefeni giydim ben sonunda, ellerin oldun ama sen sonuçta. Ağlamak isterim, ağlayamam ki, sevmek isterim, geri dönmez ki. Ayrılığımızın kaçıncı günü bu, aklına geldi mi bunu ben bilemem. Korkan varsa dinlesin rapimi, isyan ediyorum ben bütün aşklara. Cennetten cehenneme giden bir yol var, hangi yoldasın söyle sevdiğim.
Azrail'le dans etti beden. Garip anam demişti az senin neyine, kaçıncı ateşin ben seni, Allah'ım kurtar ne olur beni. Facia 27 Fit King Kiso Gaziantep Rap Time. Sonsuz saygılar. Arabesk Rap'in adresi.